Van'da madde bağımlılığına karşı farkındalık etkinlikleriyle öne çıkan Hayatın Renkleri Solmasın Derneği, özellikle sigara kullanımı konusunda bilinçlendirme faaliyetlerine ağırlık veriyor. Dernek Başkanı Sosyolog Osman Turgut, Ramazan ayının sigarayı bırakmak için ideal bir ay olduğunu söyledi.
Van'da madde bağımlılığına karşı farkındalık etkinlikleriyle öne çıkan Hayatın Renkleri Solmasın Derneği, özellikle sigara kullanımı konusunda bilinçlendirme faaliyetlerine ağırlık veriyor. Bir süredir radyo ve televizyonlarda sigara kullanımı ile ilgili bilgilendirme programlarına katılan Hayatın Renkleri Solmasın Derneği Başkanı Sosyolog Osman Turgut, Ramazan ayı dolayısıyla bir açıklama yaptı. Sigaranın ürettiği hastalıklara ve bünye üzerindeki etkisine dikkat çeken Turgut, tütün kullanımı, akciğer hastalıkları, kalp damar hastalıkları gibi ölüme kadar götüren pek çok kronik sağlık sorununa yol açmaktadır dedi. Türkiye'de sigara kullanımı nedeniyle yüksek bir ölüm oranının olduğunu ifade eden Turgut, dünyada her yıl yedi milyondan fazla kişi tütün kullanımına bağlı hastalıklar sebebiyle hayatını kaybetmektedir. Türkiye'de de her yıl yaklaşık yüz bin kişi tütün kullanımına bağlı hastalıklar nedeniyle hayatını kaybetmektedir bilgisini verdi. Ramazan ayının sigara kullanımına dikkat etmek yerine tamamen bırakmak için ideal bir ay olduğunu aktaran Turgut, Ramazan ayını sigara bağımlılığından kurtulmak için bir fırsat olarak değerlendirmek gerekmektedir. Oruç nedeniyle uzun süre sigara içmeden kalabilmek, iftar sonrasında da içmemek konusunda da bu bağımlılıktan kurtulmaya çalışanları cesaretlendirmektedir. Bu cesaret ve kendine güven başarılı sonuç almanın ilk adımıdır. Ramazan ayını sigarayı bırakmak için neden fırsata çevirmeyelim diye konuştu.